Eşyalar toplanıyor gibi. Bak orada tam fincanın ortasında çok güzel bir kelebek çıkmış. Demek ki çok mutlu olacağın, sevineceğin bazı olaylar yaşamaya başlayacaksın. Zaten sıkıntılı dönemlerin vardı. Bunlardan inşallah kurtuluyorsun. Bak şuradasın, şöyle kollarını açmışsın, bir şeylere seviniyorsun. Etrafında insanlar var. Bunlar senin ailen olabilir. Şimdi bu aralar akrabalarla falan daha böyle bir yoğun görüşmelerin olabilir. Bak çok kalabalıklar var. Hani böyle belki de bayram dolayısıyla daha böyle çok gideceksin, geleceksin, çok görüşeceksin ya. Şimdi önümüzdeki günlerde belki ev almak, ev satmak, belki ufak bir evde oturuyorsun, satıp büyük bir eve taşınmak, büyük bir eve yerleşmek. Bakar mısın, büyük büyük pencereleri olan çok güzel bir ev çıkmış mesela burada. Şimdi yaşam alanını güzelleştirmek, ev almak ve emlak konularıyla ilgili çok güzel <clears throat> bir zamana girmişsin. Çok şansın var.